Herkese merhaba. Bugünkü konumuz değerli taş ve takıların böbreklere faydası var mı? Şimdi doğal taş ve takılarla kronik böbrek hastalığının son döneme gidişi veya bozulması yavaşlatılabilir mi? Şimdi bu sorunun cevabı için yapılmış olan klinik çalışma olması gerekiyor arkadaşlar. Literatüre baktığımız zaman bu taşlarla, takılarla ilgili olarak böbrek hastaları üzerinde yapılmış plasebo kontrollü klinik çalışma bulunmamaktadır. Dolayısıyla bu soruya bilimsel olarak net bir cevap veremiyoruz. Eğer bu taşları ve takıları kullanırsam ben böbreklerim tamamen düzelir mi? Bu sorunun cevabı kesinlikle hayır. Hemen öyle bir düzelme falan öyle bir şey olmuyor. Ama şu var, faydası olabilir. Ana tedavinin yanında destek amaçlı bunları kullanabilirsiniz. Yoksa tonlarca, yüzlerce taşın olduğu bir yerde isterseniz yatın, vücudunuza yapıştırın, gece gündüz onlarla olun. Eğer böbrek son döneme gidecekse bunun önüne geçemezsiniz. Hızlı ilerleyen vaskülit veya glomerülonefritiniz varsa o yine sona gidebilir. Ama bazı durumlarda bunların faydası olabiliyor. Onun için yani alternatif uygulama bunlar. Ana tedavinizi yapıyorsunuz, ilaçlarınızı kullanıyorsunuz, dediklerimizi uyguluyorsunuz, yeme içmeye uyuyorsunuz. İlave olarak bunları da yapabilirsiniz. Size hiçbir zarar yok. Tam tersine faydası olabilir. İnsanlar, özellikle de kadınlar takı takmayı çok sevmektedir. Süslenmeyi sevmektedir. Tabii erkekler de bunu sevebilir. İşte bu hastalarımız aynı zamanda da kronik böbrek hastalığı varsa bu önermiş olduğumuz doğal taşları, takıları tercih edebilir. Mesela yüzük, kolye, bileklik, işte küpe vesaire kullanacaksa, alyans şu bu kullanacaksa bizim önermiş olduğumuz taşları tercih edebilirler. Hangi mekanizmalarla bu doğal taşlar, işte takılar veya elementlerin e, vücuda faydası olabiliyor? dokuz farklı mekanizması var. Bu taşların vücuda olabilecek, özellikle böbreklerin olabilecek faydaları noktasında. Şimdi bunları sıralayacak olursak hipertansiyonun kontrol altına alınmasına destek oluyor arkadaşlar. Hipertansiyon da böbrek hastalığının en önemli ikinci sebebiydi. Başka? Böbreğe giden kan akımını artırıyor. Zaten böbrek hastalarında kan akımı azalıyor. Ölmeye gidiyor o böbrekler. Akım arttı mı ne olur? Böbrek dokusunun kanlanması artar ve faydası oluyor. Yine tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu özellikle kadınlarda çok büyük bir sorun. Yine yaşlı hastalarda da olabilir. Bunun yine azaltılmasında bu taşların rolü var. Bağışıklığın güçlendirilmesinde bu taşların, takıların etkisi olabiliyor. Azalmış olan böbreklerin ve vücudun frekansının yükseltilmesinde rolü var arkadaşlar. Frekans azaldı mı ne oluyor? O dokuda, organda, hücrelerde hasar ve ölüm meydana gelebiliyor. Bunun önüne geçebiliyor yine bunlar.
Toksinlerin vücuttan atılımını kolaylaştırabiliyor, kabızlığı önleyebiliyor. Ben ne demiştim? Eğer kabızlık varsa böbrek hastalığı son döneme hızlıca ilerler. Asla kabız kalamazsınız. Bu da bu taşların da burada rolü var yine. Korku, stres oldu mu böbreğin en büyük düşmanıydı bunlar. Bunların azaltılmasında bu doğal taş ve e, takıların rolü olabiliyor. Yine elektromanyetik dalga ve radyasyonun zararlı etkilerinin giderilmesinde yine bu e, taş ve takılar faydalı olabilir. Hangi e, doğal taşlar veya takılar böbrek hastalıklarında faydalı olabilir? Yüzlerce taş var dünyamızda. Bunlardan yirmi beş tanesi özellikle böbreklerin dostu ve bu yirmi beş tanenin de özellikle dört tanesi daha ön plana çıkıyor. Eğer imkanınız varsa bu ön plana çıkanlarını alabilirsiniz. Mesela akik, yeşim, mercan ve sedef taşı. Bunlar birçok şeyde faydası var. Şimdi gelelim bu yirmi beş tane doğal taş. Bunlar nelerdir? Böbrek dostu olan taşlar nelerdir? Amber, akik, mercan, akuamarin, ametist, sedef, safir, turkuaz, yakut, yeşim, zümrüt, siyah opal, sitrin, aventurin, dioptaz, granat, havlit, hematit, kalsedon, kuvars kristali, labradorit, lav taşı, obsidyen ve ametrin. Evet, burada şu noktaya da dikkat edin arkadaşlar. Şimdi bu saydıklarımın içinde çok pahalı olanlar da var. Mesela yakut gibi, zümrüt gibi. Gidip de bu kadar pahalı olan taşları almanıza gerek yok. Bütçenize uygun olan hangisi ise onu alabiliriz. Eğer bütçeniz hiç el vermiyorsa o zaman hiçbirini kullanmayın. Zaten destek amaçlı değilse kullanmanıza gerek yok. Peki bu takıları, taşları kullanırken nelere dikkat etmeniz lazım? Burada bazı püf noktalar var arkadaşlar. Birincisi, bu taş ve takılar kesinlikle sentetik olmaması lazım. Doğal olması gerekiyor. Çünkü bunların vücudu olan faydaları arkadaşlar, bunlar da bir nevi canlı. Onların da bir enerjisi var. Frekans veriyor. Ve dolayısıyla sentetik olduğu zaman enerjileri ortadan kalkıyor, veremiyor bunu. Azalmış olan frekansın, vücut frekansın yükseltilmesinde bu nedenle fayda sağlayamayız. Onun için sentetik olmaması, doğal olması gerekiyor. Ayrıca taş ve takıların enerji ve titreşimleri gün içinde azalabilmektedir. Gerek kullanan kişinin veya dışarıdan gelip o taşı elleyen, işte negatif enerji saçan insanlar ve dolayısıyla da olabilir. Bu taşların enerjisi de azalabiliyor. Ayrıca radyasyonu bunlar üzerinde toplayabiliyor. Bu nedenle haftada bir kez bir gün boyunca deniz tuzu katılmış suda bekletmeniz lazım bu takılarınızı veya taşlarınızı. Ondan sonra durulayıp tekrardan kullanmanızda fayda var. Bir de ağırlığı önemli bunların arkadaşlar. Üstünüzde diyelim ki kolye, küpe, bileklik taşıyacak ne kadar olması lazım? Gramajı nasıl olması lazım? En az yarım gram olması lazım. Yani beş yüz miligram, hatta ideali sıfır altı gram, yani altı yüz miligram kadar olursa yeterli olur. Bir de o taş sizin vücudunuza temas etmesi lazım. Ha bazen odada böyle büyükçe mesela ametist taşı koydunuz, masanızda duruyor. Onun yaydığı frekans falan faydası olur. Aynı zamanda birkaç taşı uyum içindeyse eğer birlikte de kullanabilirsiniz. Evet, bu videomuzda da taşların böbrekler üstünde olan etkisini anlattım. Diğer videolarımızda görüşmek ümidiyle. Allah'a ısmarladık.